Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Namaste, hoş geldiniz. Öncelikle mikrofonları unutmuşum. Bunun için hepinizden çok özür diliyorum. İzmir Urla'dayım. Böyle küçük bir iş için gelmiştik. Hem iş hem böyle tatil gibi keyifli vakit geçirdiğim bir yer. Çok güzel bir yerdeyiz. Buradan ses edeceğim size ama ses kalitesi çok iyi olmayabilir mikrofonlar olmadığı için. Artık bu hafta da böyle olsun. Haftanın enerjilerine bakalım. Bu hafta şöyle niyet ettim. Geçtiğimiz haftadan ne öğrendiniz ve bu hafta nasıl hizalanmanız gerek? Buna böyle bir bakalım istedim birlikte. Şimdi 1, 2 ya da 3. Üçünden birini tutun. 1 mi, 2 mi, 3 mü? Önce 1 diyenler için bakalım. Önce kartları mı çeksem acaba? Önce kartları çekeyim. Şu 1 diyenler için. Şu 2 diyenler için. Geçen haftadan ne öğrendiler? Ve bu hafta onları ne bekliyor? Nasıl hizalanmaları gerek? Şu da 3 diyenler için olsun. Enerji Kehanet destesi yanında. Sandra N. Tyler'ın. Bundan da böyle birer kart çekmek istedim her grup için. Nokta destesi. Şimdi arkadaşlar çok fazla soru geliyor. Bu arada bir yandan onlara da cevap vereyim. Diyorlar ki arkadaşlar biz zaten kanalın takipçisiyiz. Bazı videoları izleyemiyoruz. Bazı videoları biz niye izleyemiyoruz? Çünkü üyelik almanız gerekiyor arkadaşlar. Kullandığınız telefon iPhone'sa katıl butonunu göremiyor olabilirsiniz. Masaüstü bir bilgisayardan ya da iPhone olmayan bir cihazdan giriş yaparak katıl butonunu görmeniz mümkün. En çok gelen soru bu. Bir diğer soru, danışmanlık veriyor musunuz? Evet, danışmanlık veriyorum. Daha detaylı bilgi almak için danışmanlıklar konusunda İnstagram üzerinden DM yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Tamam mı? Şimdi bu duyurular, bir duyurum daha var. Nokta destesi bundan sonra horizon baskı satıyor. E-satış işlemleri ve diğer tüm satış işlemleri ona ait. Çok yakında böyle yasal bir süreç var. Bir sürenin geçmesi gerekiyor. O süre bittiği zaman çok güzel indirimlerle desteği sizinle buluşturacak Görkem Bey, sağ olsun. Onun da bir İnstagram sayfası var. Bu videonun altına desteği satın almak, uygun fiyatla satın almak isteyen arkadaşlar için linkini bırakırım. Tamam mı?
Horizon baskıyla ortak çalışıyoruz. Dolayısıyla onlara güvenebilirsiniz. Görkem Bey'e güvenebilirsiniz. Birlikteyiz yani. Sadece bundan sonra o e-satış, pazarlama vesaire işlerini Görkem Bey bizim için yürütecek sağ olsun. Bunu da duyurmuş olalım. Şimdi bir diyenler için bakalım. Bir diyenler geçen hafta kendilerini yalnız hissetmişler. Yani Ermiş, İmparator ve Kupa Altılısı kartları geldi. Kendilerini yalnız hissettikleri, özlem duydukları bir haftaymış. Ama burada güneş ve çiçeklenen bolluk kartları geldi. Burada her neye özlem duyuyorsanız, her neyden ayrıldıysanız, her ne sizin kendi içinizde kendinizi yalnız hissetmenize neden oluyorsa burada geri adım atmamanız gerektiğini zaten içsel olarak biliyorsunuz. Ve geri adım atmayın. Geri adım zaten atmamışsınız. Böyle bir niyetiniz de yok. Böyle o imparatorun kararlılığıyla merkezde oturuyorsunuz. Bu konuda konu her neyse, konu eski sevgili olabilir, iş olabilir, herhangi bir olay karşısında sergilediğiniz tutum olabilir. Hiç fark etmez. Konu her neyse buradaki kararlı ve dik duruşunuza devam etmeye davet etti sistem sizi. Eğer buradaki bu kararlı duruşunuza devam ederseniz bu konuda olmasını istediğiniz şeyin olacağını söyledi size. Geçen haftayı özleyerek geçirmişsiniz. Bu haftada geri adım atmayın dedi yani. Şimdi ikiyi seçen arkadaşlarımız için yapmayı düşündükleri bir şey varmış. Yapmayı düşündükleri şey, harekete geçmek istedikleri şey her neyse onlara yani bunu yaparsam sonucu iyi olmaz. Bu adımı atarsam, bu konuda eyleme geçersem ben çok üzülürüm. Dolayısıyla biraz daha beklemeliyim dedikleri bir haftaymış geçen hafta. Fakat bu hafta artık harekete geçmeleri gereken bir hafta. Yani o korkularını geri plana alıp yapmanız gerekeni yapın. Öyle düşündüğünüz gibi, korktuğunuz gibi olmayacak bunun sonucu. Düşündüğünüz, korktuğunuz gibi olmayacak. Hatta verdiğiniz kararla, attığınız adımla, bu eylem enerjisiyle birlikte yıldızınızın parlaması söz konusu. Alt dünya yolculuğunuzun bitmesi söz konusu. Müthiş bir hafta sizi bekliyor. Sizin burada harekete geçme enerjiniz, yani beni dinleyen dişil enerjiler için bir eril enerjiyle ilgili olabilir.
Burada da enerji kartları size şey dedi. Gelir mi gelmez mi, olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Burada zaten olacak olan belli. Hani kadersel bir süreç var. Ve siz bunu yaşayacaksınız dedi. Ama bu böyle bir ayrılıkla ilgili değil. Oldu mu? Yani bu böyle bir romantik bir ilişkiyle ilgili niyet eden arkadaşlarım için böyle sözlü bir akit yapmak olabilir. Yani evet, bu yaşam yolunu ben seninle yürüyeceğim ya da işte seni daha yakından tanımak istiyorum. Bu ilişkiyi yaşayalım gibi. Daha ciddi ilişkiler içinde olan arkadaşlarım için bir nişan, bir söz, bir evlilik gibi bir şey olabilir. Romantik ilişkiye niyet etmeyen arkadaşlarım için böyle bir ev almak, araba almak, resmi bir kurumda iş sözleşmesi yaparak işe başlamak büyük bir şirkette gibi bir şey olabilir. Burada içinde olduğunuz şey neyse, yani bir süredir sizi sıkan, bu yıldız kartı neydi hatırlıyor musunuz? İnanna'nın alt dünya yolculuğu bitiyordu yıldız kartına geldiğinde. Burada sizi sıkan şey her neyse, sizi sıkan, sizi üzen, size darlık veren şey her neyse, burada artık o alt dünya yolculuğunuz bitiyor. Karanlık günleriniz geride kalıyor ve en önemlisi zihninizdeki kaos sona eriyor. Yapmak istediğiniz, yapmayı düşündüğünüz ama ertelediğiniz şey her neyse lütfen bu hafta onun için harekete geçin dedi sistem size. Şimdi 3 diyen arkadaşlarım için 3 diyen arkadaşlar geçen haftayı çok büyük bir şikayet enerjisinde geçirmişler. Burası birazcık sert geldi ama olsun, sert de bizim, yumuşak da bizim. Biz onu kibarca anlatırız diye umut ediyorum. Şöyle kendi güçlü egolarınız, yani bir kere 3'ü seçtiyseniz çok güçlü bir egonuz var. Yani hep kendinizi haklı görüyor olabilirsiniz. Ben herkes için her şeyi yapıyorum. Hani onlar nasıl bana bu şekilde davranırlar, nasıl bunu yapmaz, ben bunu hak etmiyorum gibi bir duyguya bürünmüş olabilirsiniz. Yaşadığınız şeyi hiçbir şekilde hak etmediğinizi düşünerek geçen haftayı sürekli bir şikayet enerjisinde böyle dert yanarak o da olmadı, bu da olmadı, vay efendim niye olmadı ya da neden böyle oluyor gibi sorularla geçirmiş olabilirsiniz. Neden <clears throat> diye sormak güzel bir şey değildir arkadaşlar. Yani neden diye soruyorsanız neden demekten vazgeçin. Doğru soru nasıldır? Yani neden bunu yaşıyorum değil, nasıl buradan minimum hasarla çıkabilirim demek. Hani kainatta o dönen enerjiler içinde Size daha çok hizmet edecek enerjisel alanlar açar. Dolayısıyla burada neden diye sorarak şikayet etmek yerine nasıl buradan geçerim, nasıl bunu çözerim gibi sorular sormak sizin alanınızda genişlik verecek, size ferahlık verecek bir şey olabilir. Bunu fark etmeye davet etti kartlar sizi. Beni dinleyen bir dişil enerjiyseniz yaptığınız işle ilgili olarak bir terfi alabilirsiniz, prim alabilirsiniz, bir ödül alabilirsiniz. Yani çok büyük bir tamamlanma yaşayacağınızı söyledi. Eğer romantik bir ilişki için niyet alarak dinlediyseniz de beni, burada partnerinizin ilgisi son dönemde size dönük olmayabilir, başka şeylerle ilgileniyor olabilir. Burada da size dedi ki kendine bak, makyaj yap, güzel şeyler ye, güzel şeyler giyin, kendinle ilgilen. Orada yaşamak istediğin mutluluk zaten senin, zaten seninle, zaten onunla birlikte olacaksın. Sadece şu an hani şuradaki şikayet enerjisini sonlandır. Hani siz zaten mutlu bir çiftsiniz ya da zaten mutlu bir hayatın var. Burası sadece geçici bir süreç, bir sürecin içinden geçiyorsun. Hani burada bu içindeki egoyu bu kadar böyle büyütmene gerek yok. Büyütmene gerek yok. Çünkü zaten istediğin her şeye sahipsin dedi. Haftanın enerjileri böyle akıp geldi. Güzel bir hafta olsun, mutlu bir hafta olsun. Her ne olursa olsun hep aşktan olsun, hep aşkla olsun. Namaste. Haftaya görüşmek üzere.